Koçluk çeşitleri nelerdir?
Koçluk, birçok koçluk çeşidi var. Aslında koçluğa kişisel gelişimin hani temel programı gibi bakabiliriz ki gerçekten kişisel gelişim hayatımızda tüm hayatımızı etkileyen, işte aileydi, işte sağlıktı, iş hayatımızdı, kariyerimizdi, iç huzurumuzdu, birçok konuyu etkileyen bir program.
Hı hı. Hı hı.
Dolayısıyla aslında koçlukta da birçok bakış açısı var. İşte holistik koçluk bunlardan birisi ama nasıl biz temel bir program alıyoruz? İşte temel uzman koçluk programı alıyoruz. Devamında da uzmanlık alanlarımız oluyor.
Hı hı.
Örneğin kişilerin bir koçu seçerken ki temel seçim nedeni aslında uzmanlık alanı oluyor. Ne olabilir işte bunlar?
Hı hı.
İlişki koçluğu olabilir, yönetici koçluğu olabilir. Mesela kariyerle ilgili bir koçluk almak istiyorsa kişi.
Hıı.
Öğrenci koçluğu olabilir. Hani öğrencinin performansını artırmak için, mevcut kapasitesini keşfetmesi için. Yine işte holistik bir koça gitmek çok mantıklı olur.
Hı hı.
Çünkü hani kişinin hayatını bütün olarak değerlendirip kendi kendini engelleyen bir takım düşünce tarzlarını fark etmesini ve bunları çözüme ulaştırmasını sağlayabilir.
Hı hı. Peki.